Maske. Ha. Hamileyim. Ya hadi. hadi. Hamileyim. Ya git. Vallahi. Gitme gel. Kayda alıyor. Saçmalama ya. Hamileyim. Ya bırak Allah aşkına. Dalga al geçmeyin benimle ya. Hadi hadi. Kapa kaydı. Hamileyim ki. Şaka yapma şimdi ya. Şaka yapıyorsun sen ya. <laughs> Gerçek mi diyorsun sen? Evet. Hayda. <laughs> <laughs> ne? Ne? Allah Allah. Nasıl Ne? iş bu? Bilmiyorum. Kimin Ne? bu? <laughs> gerçekten mi ya? Ay inanamıyorum Cisam ya. Çok sayın. Çok... Hazır mısınız? Evet. evet. Bir, iki, üç. Hamileyim. Hadi be. Hadi be. Ya ben şimdi. Evet. Bir, iki, üç. Hazır mıyız? Evet. Hamileyim. Ne? <laughs> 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 ne diyeceğiz? Ben... bir <laughs> Ciddi misin? <Ay>. Hayda. Hadi <laughs> ya. <laughs> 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 Ciddi misin? <laughs> Allah kahretsin. <laughs> Bu ne lan? Allah'ım. Şaka yapıyoruz. Hazır mıyız? Ve... Bir, iki, üç. Hamileyim. Anlaşıldı. Pardon. Hamileyim. Çekti mi? O çekiyor zaten. İkiniz de mi? <gülüyor> <gülüyor> Yok artık. Vallahi. Hani Şu dediniz ya. Onu... 2 oldu. Gerçekten mi? <laughs> evet hazır mıyız? 1 2 3 Hamileyim. <gülüyor> <gülüyor> ne? Bakınız. Hazır mıyız? Evet, hazırız. Hamileyim. Aa, hamileyim. <laughs> <de> gözünüz aydın. <laughs> ya. Hazır mıyız? Evet. Bir, iki, üç. Hamileyim. Hamileyim. <laughs> <laughs> Anladın mı? Evet. Evet Ciddi misin? İki etimi Hazır mısınız? 1-2-3 Hamileyim Ya diyorsun? Ya Ya ne diyorsun? Evet 1 2 üç Hamileyim Gerçekten <Gülüşmeler> şey mi? Biz kamera çekmedin değil mi? Video <laughs> <bir> şey <laughs> yapıyor. Um, um, um. Hamileyim. Gerçekten mi? Evet. Ay çok <laughs> Ay, Hamileyim Hamileyim. Cidden? Ciddi mi? Allah. <laughs> Hayırlısı olsun. Tamam. Hamileyim. Ciddi misin? Evet. Video fotoğraf çekerken söylüyorsun. Fotoğraf değil çünkü. Video mu? Evet. <laughs> Kulaklığım yok. <yap, işleyim. gülüyor> <Ozu. gülüyor> <Ya. gülüyor> Ay şoktayım biliyor musun? Sağ bakar mısın? Hamileyim. Gitti miyim? Evet. Ne? <laughs> i̇yiyim, hamileyim. Sapo. <Şaka. gülüyor> Gerçekten mi? Aa, aa. Sancak. Gördün rüya gerçek oluyor, hamileyim. Yapma ya. Vallahi. Gitti <laughs> misin? Evet. Şimdi sessiz ol. Hamileyim. Ne? Hadi burada. Hadi burada ben çıkayım. Hamileyim. Ne yapıyorsun ya? <laughs> Hamileyim. <gülüyor> Al işte gitti. <laughs> Kafa gitti Abi işte. He. A güldü vallahi güldü <laughs>